Merhaba başkanım, hoş geldin. Hoş geldin.
14 Mayıs'ta yapılacak seçimler için çalışmalarına devam eden Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanması halinde 100 gün içinde yapacaklarını madde madde sıraladı.
Ey güzel halkım!
Kılıçdaroğlu'nun 100 günlük eylem planını içeren broşürde çalışanlara, esnafa, gençlere, depremzedelere, emekliye, ailelere, kadınlara ilişkin sözler sıralanırken yolsuzlukla, israfla etkin mücadele başlatılacak. İsrafı önlemeye saraydan başlayacağız. 16 uçaklı Cumhurbaşkanı olmayacak denildi. Broşürde dikkat çeken maddeler şunlar: Kızılay Ticarethane olmayacak, Şehircilik ve Afet Yönetimi Bakanlığı kurulacak, uyuşturucu baronları, devletten beslenen mafya ve beşli çeteler temizlenecek. Tarımda çalışan kadın ve gençlerin sosyal güvenlik primlerini devlet karşılayacak. Tarım ve Gıda Güvenliği Bakanlığı kurulacak. Pahalılığın önüne geçmek için acil eylem planı hazırlanacak. 4-5 yerden maaş alma dönemi bitecek. Tank palet fabrikası ordumuza teslim edilecek. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 bin öğretmen ataması yapılacak. Köylerimiz yeniden okullara kavuşacak. GATA ve askeri hastaneler yeniden açılacak. Ordumuz hastanesiz kalmayacak. Yolsuzluktan elde edilen ve yurt dışına kaçırılan gelirleri ülkemize geri getireceğiz. Mal varlıklarının geri alınması ofisi kurulacak.